Sevem herkes ama bugün çok mutsuzum ya. Güncelleme niye gelmiyor? Niye? Arkadaşlar niye gelmiyor güncelleme? Anlamıyorum. Şimdi hiç, hiç kimse yok güzel. Şuradan ücretsiz şeyimizi alalım. Bugün normal bir bölüm olacak arkadaşlar. Bekçi Bibi. He. Gün, o güncelleme mi geldi? Bakalım on bin kupaya. on bin <gasps> Stu gelmiş. Arkadaşlar Stu, Stu Tik mi? Aa, yeni yüz animasyonu gelmiş Tiki. Aa. Sesini dinleyelim arkadaşlar bir.
Cruising for a bruising. You failed the crash test, you dummy. <laughs> I got you. I'll show you crazy.
Evet arkadaşlar, sesleri böyle çok güzel bir şeymiş. Güncelleme gelmiş. Güç ligi geldi mi? Güç ligi diyecektim. Güç ligi daha yirmi bir saat sonra geliyor. Oo, güzel bir harita. Burada şey oynanır arkadaşlar. Neydi onun adı? Stu. Aa, herkes Stu. Arkadaşlar öldüm. Herkes Stu. <laughs> Ay. Arkadaşlar herkes Stu Stu. Hemen dönelim de. Üç kişi takım olduk. Öldürdüler ya. Arkadaşlar herkes Stu. Oh. Arkadaşlar çok iyi karakter. E, ellerine sağlık ya Supercell'e. Bedava karakter. Hayır, hayır, itme, öldürme. Ya ben niye hep altıncı, beşinci oluyorum ya? Arkadaşlar bir karakter çıkınca siftahını yaşayamıyorum. Nedense. Diğer hesaplarıma girmiyorum arkadaşlar çünkü Ya beni niye öldürüyorsunuz? Niye niye? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar herkes set. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Çok güzel bir Stu karakter. Hadi hazır verin ya. Ben savaş topu istemiyorum. İstemiyorum. Ben şunu istiyorum şimdi. Abi, ah. Takımdan atıldım. Oley. Arkadaşlar Stu'yu yine aynı haritada oynayabileceğim. Arkadaşlar yeni kalktım şimdi baktım. Her yer Stu. Her bakım molasına girmiş. Ben de dedim güncelleme mi geldi? Ya da giremedim oyuna. Yok güncelleme gelmedi dedim. Yok güncelleme gelmedi dedim. Gelmiş. You crazy. Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi kaç. Arkadaşlar takım takım. Arkadaşlar ben e, çok üzgünüm ya. Niye ben hep böyle oluyorum? Şöyle rahatsız etmeyelim kendimizi. Çünkü herkes beni yapıyor. Beni çağırıyor.
Arkadaşlar ben birinci olmak istiyorum. Siz kimsiniz? Siz e, Stu'ymuşsunuz. Şu resimleri atayım e, savaş günlüğünden. Arkadaşlar çok komik. O yüzden çektim fotoğrafını. Bu da hatıra olsun arkadaşlar. İlk Stu geldiği gün. Arkadaşlar. Hayır. Siz kimsiniz? E, Stu'ymuş. Arkadaşlar. Üç kişi kaldı. <laughs> Arkadaşlar herkes Stu'ya. Herkes de sıfır kupa. Hop. Nasıl öldürdün beni? Arkadaşlar çok güzel karakter ama işte ne yapayım, hep kaybediyorum. İnşallah yine sunucular çökmez. Uhu, ben burada doğdum. Uhu arkadaşlar çok iyi. Nani mi? Nani düşmanımız. Herkes Stu olmalı. Heh, Nani öldü. Ama e, Stu Stu'yu niye öldürdü acaba? Arkadaşlar şu anda A F K değilim. Şuraya gidebilsem keşke. Şu açık alana. Edgar alıp oraya gitmek vardı. İşte Stu e, videosu arkadaşlar. Ben güncelleme geleceği zaman e, size video atacağım demiştim. A, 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 ma e, dememiştim. Çünkü o video hatalı çıktı ve sildim. Arkadaşlar atlamam lazım. Arkadaşlar kazandım. Birinci oldum. Bir numarası. Ve yüz jetonumuzu da aldık.
Hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine. Yine ben burada kaldım. Ya bana ne gareziniz var ya? Ya öldürmeye çalışmasanıza. Ya nasıl ya? Haksızlık bu. Başka bir şey gelmedi mi güncellemeye ait ya? Gelmemiş. Ve arkadaşlar güç ligi de gelmemiş. Ne yazıyor şurada? Tamam. Supercell'i çağıralım. Kabul ederse. Bir daha bir çağıralım. Kabul ederse. Kapat. Ha, tamam arkadaşlar. Ters maske fon. İzleyelim bir arkadaşlar. Hangi maç oynuyorlar? Savaş topu mu? Oo, <laughs> diğer karşı takım da öyle. Stu hepsi. Hayır, bir tek Nani var karşıda bir de. <laughs> Arkadaşlar çok mükemmel. Tamam, biz şimdi bir tane takım bulalım şuradan. Yok. Şurada sıcak bölgede bir kişi bulmak istiyorum. Takım bulsun, geliyorum. Arkadaşlar yarım saattir bekliyorum. Boşuna bekliyormuşum. Ee, gelmedi birisi. O yüzden hemen dev saldırı oynayalım. Oo! Arkadaşlar herkes Stu. Ay, ortalık karıştı. Karışmadı. Yandım.
Arkadaşlar çok güzel bir brawler. Ama öldüm. Ben yaktım onu. Hemen arkadaşlar Stu Stu'yu öldürdü. Sen kimsin? Ee, o Stu'ymuş adı. Arkadaşlar şuradan gideyim. Ay gitmeyeyim gitmeyeyim. Ya ben hep oraya mı gidince öyle oluyor? Neyse kazanıyoruz. yetmiş dört kırk dokuz. Ya bir de atlayabilsem. Aha. Stu Stu. seksene altmış. Arkadaşlar konuşmayı unutuyorum. iki ve bir. Arkadaşlar kazanıyoruz. iki ve bir adil. Ve arkadaşlar üç Stu birden bunun da fotoğrafını çekiyorum. Çok güzel bir maçtı. <laughs> yirmi adam bulayım. Pulu olmaz. Spike olmaz. Heh şu. Arkadaşlar. Başka bir karakter önereyim ona. Emz önereyim. Ya ben istemiyorum. Çık. Bana ne? Başkasını çağıracağım. Şunu çağırayım. Kabul ederse. Etmiyor ya. Neden etmiyor hiç kimse? Buradan kostümlere bakalım. Ya Bekçi Bibi bence çok çirkin. Ağzı falan bir şey e, ters dönmüş falan. Ağzı e, e, dikiş atılmış. Arkadaşlar bu maçta tek ben Brawl Pass almışım. Ya haksızlık bu.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok güzel atak yapıyormuş yakarsa. Şu anda bayağı aşağıdayız ya. Ya haksızlık. kırk nasıl oldular o hemen? Ya beni niye tek başına bırakıyorsunuz ya? Gidiyorum ben. Of. Ya sen ben gelince mi gel geleceğim tutuyor Stu? Oraya ele geçirdiler ama buraya geçirmesinler. Hop hop. Arkadaşlar gelmesin oraya. Sen oraya dur. Git. Ben şu adama iki v bir, iki v iki. Hayır, kaybettik ya. Kaybettik. Bu iş ne? <laughs> Arkadaşlar yine fotoğrafını çektim. Aa, kaybettik, adamlar ne yapıyor ya? Bunlar bot herhalde. Of arkadaşlar, of. iki ve iki. bir ve bir. Nasıl o yanmadı? Ya nasıl ya? Haksızlık. Nasıl biz kazanamıyoruz? Benim kupam daha düşük. iki ve bir ama çok saçma. Gitme. Niye gittin? Oo, bir ve bir. Ya niye geliyorsunuz? Aa, kaybettik. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.